Merhabalar, hayırlı saatleriniz olsun. Herkesin iyi olmasını diliyorum. Bana çokça yazanlar var asistanıma ama randevu oluşturmadan benimle konuşmak isteyenler var. Canlarım, güzellerim, ne derdiniz varsa lütfen randevuda anlatın. Randevu dışında ben sizinle ilgilenemiyorum. Çünkü randevusu olanların derdi o kadar çok ki ancak verildiği gün onlara bakım yapıyorum. Ee, ücret yatıramayanların dikkatine. O kadar sizlere videolar yapıyorum, o kadar sizlere aramalar yapıyorum, bilgiler veriyorum, tarot desteler yapıyorum. Lütfen onlardan faydalanın. Yok deseniz ki o da bana fayda etmiyor. İlla da seninle konuşalım. Beni anlamanız lazım. Lütfen beni de anlayın. Randevu oluşturanların hakkına giriyoruz. Onların hakkı var, onların günü var, o günü bekliyorlar. Ve siz diyorsunuz ki yok onları sen boş ver, sen benimle ilgilen. Benim sıkıntıma derman ol. Senin sıkıntına derman olmam için gün ve saat lazım. Ve ben de o kadar yoğun çalışıyorum ki inanın, inanın size zaman ayıramıyorum. Çok isterdim ayırmak. Çok. Biliyorum çok hocalara gidiyorsunuz. Hiçbirinden fayda görmüyorsunuz. Bu yüzden de benden yardım almak istiyorsunuz. Ben sizi çok iyi anlıyorum ama siz de lütfen beni anlayın. Çok yoğun bir iş temposuyla bedensel ve ruhsal, zihinsel çok yoruluyorum. Ve bu zamanda ağırlık, ağırlıklarınız bana geliyor. Görüyorsunuz bu kadar serras konuşmama rağmen yorgunluktan konuşma şeklim de değişiyor. Neden? Çünkü ağır hastalarla, musallatlı, sıkıntılı, eş sıkıntısı, sevgili sıkıntısı, para sıkıntısı, ruhsal sıkıntı, bedensel sıkıntı. O kadar çok ki insan hangi birine yetişeyim? Etraf hoca, medyum, şifacıyla dolu, tarotçularla dolu. Onların içinde boş, çok yoğun olmayanlarla iletişim yapabilirsiniz. Tabii ki de onlar işin ehli olmadığı için size faydalı olmayacaklar veya siz onlardan memnun kalmayacaksınız. O yüzden son kez size söylüyorum. Randevu oluşturun. Randevu zamanı ancak o zaman konuşabiliriz. Ve size verilen randevu gününü bekleyin. Beklemek de istemiyorsunuz. Herkesten önceden konuşmak istiyorsunuz. Size öncelik verdikte, ayrıcalık yaptıkta daha fazla istiyorsunuz, daha fazla. Çünkü sıkıntılarınız çok ağır, çok sıkıntılı ve çözülmez bir haldedir. Ama benimle konuştuğunuz zaman çözüleceğine eminsiniz. Bu yüzden de rica ediyorum, beni yazarak yormayın. Randevunuzu oluşturun ve randevu zamanı detaylı konuşalım. Olmuyorsa ne yapabiliriz? Ben de istiyorum. Hepinize dua ediyorum. Allah'ım hepinize yar ve yardımcı olsun. Hepinizin hayatı